Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا، لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا. رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا. رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا.
Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Müminin Rabbine en yakın olduğu yer secdedir. Allah bize nasip etti. Hep birlikte defalarca secde yaptık. Bu ne mübarek bir ibadettir, ne faziletli bir ibadettir teravih namazı. O yüzden kıymetli kardeşlerim, teravih namazına koşarak gelelim camilere. Şurada ne güzel rahat nefes alabiliyoruz değil mi? Şu bir nefesi alıp vermenin karşılığı olarak değil beş vakit namaz, değil kırk secde, daha fazla secdelere değmez mi kıymetli Müslümanlar? Değmez mi? Elhamdülillah. Onun için gençlerimizi, çocuklarımızı namaza teşvik edelim. Beş vakit namaza teşvik edelim. Teravih namazına teşvik edelim. Fırsat bu fırsattır. Nefesimizi alıp verebiliyor iken onun şükrünü eda edelim. Onun şükrünün en büyük vesilesi namazdır, oruçtur, hayır hasenattır, duadır, zikirdir, tefekkürdür, şükürdür. Şükrolsun ya Rabbi diye dilimizle bunu söylediğimiz gibi alnımızla secde ederek, belimizle rükû ederek Malımızla infak ederek, zekatımızı vererek, sadakamızı, fitremizi vererek, hayır hasenat yaparak, yardımlaşarak, paylaşarak şükrümüzü eda edeceğiz. Rahatlıkla alıp verdiğimiz nefesin şükrünü böyle eda edeceğiz. Kulluğumuzun gereği bu. Rabbim yar yardımcımız olsun. İbadetlerimiz makbul olsun. Dualarımız kabul olsun. Tevbe istiğfarımız kabul olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.